Çok açık görülmekte ki Türkiye yeni bir politika eşiğinde. Yani bu zamana kadar izlediğinden farklı bir politika eşiğinde. Buna süreç diyoruz. Çok isim söylenmiyor. Bunun bir şekilde yani o toplumda kabul edilmesi gerekiyor. Yani bilmesi gerekiyor ve kabul edilmesi gerekiyor. Bu yüzden de çeşitli toplumsal kesimler var. Çünkü bakışları çok farklı. Bir şekilde birbirlerini duyması, birbirlerine cevap vermesi gerekiyor ki bir toplum olabilsinler. Çünkü bu zamana kadar gerçekten kutuplaşmış bir Türkiye toplumundan bahsedebiliriz. Yani pek çok, mesela diyelim ki Kürt tarafı daha çok işte evlatları bu şekil bu, bu süreçte öldürülmüş veya dağda olan ve bu süreçten büyük beklentileri olan kesimler var. Ve bu zamana kadar hep bir birden terörü seçmiş bir kesim olarak bu zamana kadar duymuş, bu şekilde kabul etmiş böyle bir kesim var. Birden bir politika değişikliğine gidiyor. Bunların da bu konuya yönelik olarak bilgilendirmesi gerekiyor ki ortak bir dili konuşalım ve ortak bir yaşam inşa edelim. Çünkü bu kutuplaştırıcı ortam Türkiye'de herkesin zarar ettiği bir ortam doğurdu. Yani hem insanımızı, canımızı kaybettik, binlerce, elli bin civarında söyleniyor en asgarisi ve ekonomik olarak da milyarlarca, trilyonlarca dolar kaybettik. O yüzden ama buna böyle birbirine yakın bir görüşün oluşması gerekiyor ve bir müzakere alanının, yani hiç kimsenin birbirini dışlamadığı Türkiye insanı olarak bir yeniden bir işte toplumsal sözleşmeyi de üreteceğiz ve bir adil bir yaşam inşa edeceğiz. Bu yüzden bu dilin oluşturulması gerekiyor. Yani bütün toplumsal kesimlerin sorularını ve perspektiflerini dikkate alan şekilde bunun dile getirmesi gerekiyor. Ama maalesef bu konuda yeterli hassasiyetin gösterilmediğini düşünüyoruz. Yani bir kesim var, işte bütün gününü buna ayırmış ve sürekli barış konuşuyor, sürekli toplantılar yapıyor. Ama genel toplumsal, yani ana akım medyanın da olduğu bir şeyde içeriksiz bir şekilde süreçleniyor ve işte bazı politikacıların adımları sadece söyleniyor, şu olacak, bu olacak diye. Ama bunun Sıradan insanın ilgi alanına girecek şekilde ve onların da katkıda bulunmasını sağlayacak şekilde işlenmesi gerekiyor. Bu yüzden de ana akım medyada farklı görüşlerin birbirini duyduğu, birbirini suçlamadığı, birbirini anlamasını sağlayacak şekilde birbirini duymasını sağlayacak zeminlerin olması gerekiyor ve ana akım medya bu alanda çok önemli. Son dönemde maalesef Türkiye'de medya çok dengesiz şekilde bir sermaye kontrolü nedeniyle buradan çok uzaklaştı. Ve madem böyle hani bir sermaye nedeniyle böyle bir dengesiz bir durum var. Tamam, zarar yok. Madem iktidar şu anda barış sürecine girdi, bu alanda, yani ana akım medyada bu konuların sağduyulu bir şekilde birbirini itham etmeden, düşmanlaştırmadan konuşulacağı zeminlerin üretilmesi gerekiyor ki daha sonra toplumsal destek gelebilsin ve biz sorunumuzu çözelim. Toplumsal sözleşme deyince anayasalar anlaşılıyor ve anayasalarda aslında insanların yaşamlarından çok uzak değil. İnsan, her anayasada en önemli bölüm insan haklarıdır. Yani bu hakların hem sayılması hem de hakların ne kadar toplumsal yaşam için elzem olduğunun hatırlanması gerekiyor. Yani insan, biz e, tabiatımız gereği tek yaşayamıyoruz. Toplum halinde yaşıyoruz. Toplum halinde yaşamamızın asgari şartı e, insan haklarımızın garanti altında olduğu bir toplumdur. Bu anayasalarda zaten evvel emirde bunu sağlar. Diğer alanlar talidir yani e, ama insan hakları kısmı zaten bütün dünya anayasalarında en önemli kısmı olur. Toplumsal sözleşme dediğimiz şey bu insan haklarının tanındığı, herkesin hem kendisinin hem de muhatabının, e, toplumdaki diğer e, komşularının, arkadaşlarının e, haklarının kendisi tarafından tanındığının bilinmesi gerekiyor. Anayasa dediğimizde zaten bunu anlıyoruz. Bu, ama bu bilincin yerleşmesi e, gerekiyor. Toplum olarak yaşamamızın e, yegane e, şartı haklarımızın teminat altına alınmasıdır. Yani ne diyoruz? İşte yaşam hakkımız olmadığında zaten toplum hayatı olmaz. Diğer lekelenmeme hakkı, işte mülkiyet hakkı, bunlar olması gerekiyor. Sorun şu anda bizi bu sorunlu yani na gelmemizin esas sebebi de temel insan haklarının ihlal edilmesidir. Yani işte alın işte Kürtçe konuşma yasağını alın veya Diyarbakır cezaevinde yaşam hakkı ihlalleri, diğer pek çok diğer ihlaller bize bugün politika değişikliğini yapmamız gerektiren Yola sevk etmiştir. İhlal bizi bu soruna getirmiştir. Bu sorunla yüzleşmemizi sağlamıştır. Bu yüzden bu sorunu halletmemiz gerekiyor.